Herkese selamlar. Bu videomuzda karakterlerin hangilerinin oynanışı hoşuma gidiyor, hangileri bana kalırsa kötü diye karakterleri kendi aralarında sıralandıracağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şimdi gelelim karakterleri derecelendirmeye. Yae Miko tarz olarak da gerçekten çok beğendiğim bir karakter. Oynanış olarak da gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ancak pasiflerden bir tanesini çok fazla beğenemiyorum. Ulti attıktan sonra turretları yok edip yenilenmesi karakterin birazcık oynanış tarzını bana kalırsa bozuyor ama onun dışında ben Yae Miko'yu gerçekten oynanış olarak çok beğeniyorum. Bu yüzden karakterin kendisine S'e koyabilirim. Fakat Yae Miko'nun genel olarak güzel değerlendirmelere ihtiyacı var. Çünkü karakterin ultisi kaçıyor. <laughs> Yani rakip en ufak adım atıyor diye karakterin ultisinin kaçma ihtimali inanılmaz yükseliyor. Eskiden Ningguang'da buna benzer bir bug vardı. Eğer Ningguang ulti atarken rakip Ningguang'ı değerse veya onu ittirirse Ningguang'ın tüm ultisi pazara gidiyordu. Bu mantık Yae Miko'da var. Yae Miko'dakini pek ellemiyorlar. Hani Yae Miko'yu ellediklerinde ultisi bozulmuyor etmiyor ama hani karakter ulti ile beraber rakipleri takip edemiyor. Bu birazcık sinirimi bozuyor oyun oynarken ama bunun dışında gayet güzel, sevdiğim bir karakter. Thoma. Thoma'nın oynanış tarzını çok beğenemiyorum çünkü bana kalırsa çok basit kalmış bir karakter. Hani demişler ki ya Xingqiu çok beğenildi, çok güçlü bir karakter. Onun Pyro versiyonu yapalım ama kalkan bassın, yani bu karakter kalkana odaklansın demişler. E zaten Pyro uygulama hızı da efektifliği de çok yüksek değil. Bu yüzden siz mesela yo hangi karakter olur bu? Örneğin Mona oynamaya kalkışırsınız. Burada Vaporize'ı Mona tetiklemez. Thoma tetikler. Bu yüzden Thoma'nın da çok sık kullanıldığı partiler yok ama şey açısından güzel oldu. Hani ben Hu Tao seven bir kişiyim. Hu Tao'yu oynamayı seviyorum. Bennett yerine Thoma'nın kullanılması çok daha uygun oldu. Karakter kalkan bastığı için. Hani bu sayede Hu Tao oynarken canınızın yüzde elliyi geçme ihtimali de epey bir azalıyor. Can basan bir karakter olmadığı için. O açıdan güzel. Ama ben oynanış tarzını çok fazla beğenemiyorum Thoma'nın. Hatta çoğu zaman ultisini kullanamıyorum bile. Aman Vaporize çalmasın etmesin diye. Bu yüzden çok da fazla bana kalırsa eğlenceli bir karakter değil. Çok severek oynayamıyorum karakteri. Verimli mi verimli. Orası ayrı mesele. Shenhe. Shenhe gerçekten Cryo karakterlerin kesinlikle vazgeçilmezi. Özellikle Ayaka'nın. Ayaka ile beraber oynadığınızda Freeze Comp ile beraber çok güzel bir şekilde yok ediyor. Hatta Ayaka çıkardığım için Shenhe'yi de şu an Rerun alırsa çıkarmayı düşünürüm. Çünkü Ayaka için gerçekten harika bir destek. Oynanış tarzı olarak Ace'in iki farklı kullanımı olduğu için güzel bir detayı var. Ultisinin mühürleme olayı çok güzel. Karakterin tasarımı genel olarak güzel. Ha, zevkli mi? Zevkli. Dash yeteneği var. Ben dash yeteneği olan, yani atılma yeteneği olan her bir karakteri beğeniyorum. Bu yüzden Shenhe'yi ben A'ya koyabilirim rahatlıkla. Oynanışını beğenme açısından. Ayato. Şimdi Ayato'nun çok güzel bir detayı var. Bu karakter E yeteneğini kullandıktan sonra ardışık saldırıları o kadar hoş yapıyor ki çıkarmamak için kendimi zor tuttum. Özellikle partimde şu an karakterlerim arasında daha doğrusu. Cons iki Jean'im de olduğu için saldırı hızını artırıyor ve Ayato'nun çok da işine yarıyor. Saldırı hızını da kullanabiliyor, Vaporize atabiliyor, Electro Charge atabiliyor. Ayato'yu neredeyse her şey yarıyor, Yunjin gidiyor. Oynanış tarzı açısından ultisini kendisi de kullanabildiği için çok çok hoşuma gidiyor.
Ya Ayato bana kalırsa Yae Miko'dan çok daha keyifli. Kesinlikle S R T'ye koyarım. E'sinin o yapmış olduğu seri kesikler bana yeter. Gerçekten çok keyifli. Ama çıkarmadım. Pişman mıyım? Hayır değilim. <laughs> Ayaka da çok keyifli çünkü. Evet, şimdi gelelim Traveler'a. Traveler birazcık öteki karakterlere nispeten basit kaçabiliyor. Hani yeteneklerinin kullanılması bazen sizi engelleyebiliyor. Özellikle Geo Traveler. Düzgün kullanmadığınız zaman bazen rakipler taşın üstüne çıkıyor. İnanılmaz sinir bozucu oluyor. Ama çok verimli olduğu partiler de oluyor. Hani dört yıldızlarla Abyss döneceğim videolarda arada Traveler'ı da alıyorum. Çok güzel iş yapıyor kendisi gerçekten. Özellikle Geo Traveler'ı çok beğeniyorum ben bu açıdan. Anemo Traveler da çok güzel iş yapıyor. Electro biraz geri planda kalıyor diğerlerine kıyasla ama yine beğendiğim bir karakter, hoş bir karakter. Farklı farklı elementlere bürünebildiği için de ben Traveler'a B derim bu açıdan. Albedo. Albedo'yu ben ilk yan hesabıma çıkarmıştım. İlk beş yıldızlım yan hesabımda Albedo'ydu. Oynarken bayağı bir keyifliydi, sarmıştı. Güzel bir şekilde atışmamı sağladı. Hatta Crimson Agate videosunu <laughs> Albedo sayesinde çekebilmiştim. Tek kaslı karakterim o hesapta olduğu için. Bana kalırsa eğlenceli bir karakter. Hani ben summonlama yeteneklerini seviyorum. Summonlama yeteneklerinden kastım şu örneğin. Yere bir mühür gibi bir şey bırakırsınız. Ka- O karakter alanda olmasa bile size hasar açısından destek sağlar. Yani sub D P S'ler benim çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden Albedo'yu çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ama oynanış açısından kat kat fazla iyi mi? Çok fazla beğeniyor muyum? Ultisi bir tık daha geri planda kalmasaydı daha fazla beğenebilirdim ama yine ben bu karakteri A'ya koyarım ya. Hani dünyada gezinirken bile güzel bir keyif verebiliyor size. Farklı farklı şeyler deneme imkanını sunabiliyor. En azından bazı puzzle'larda da çözme imkanını kolaylık sunuyor bu açıdan. O yüzden seviyorum. Albedo yine A derim. Kendi açımdan güzel. Aloy. Bu oyuna neden geldi diye sorguladığım bir karakter. Evet, collab yaptılar. <laughs> Eğlenceli oldu aslında birçok kişi için. Özellikle Aloy'u sevenler için gayet güzel oldu bu. Farklı bir oyundan karakter geliyor yaşasın diye. Ama şimdi şöyle bir şey var. Aloy evet sadece iki nokta üç yamasında mıydı? Yaman'ı tam hatırlamıyorum, kusuruma bakmayın. Hani belli bir yamada oyuna giriş yapmış olanları sadece bu karakter ücretsiz bir şekilde elde edebildi. Ama karakter oynanış açısından çok geride kalıyor bana kalırsa ya. Hadi bak sub D P S olarak oynuyorsanız E ulti atıyorsunuz, işiniz bitiyor. Ama main D P S oynarsanız Aloy'u işkence. Hani şu karakterin E'sinin dört yükünü tetiklemek tamamen şans. Sucrose'a ihtiyacınız var. Kesinlikle Sucrose olması şart hatta. Bunu oynamak istiyorsanız. Bu yüzden kısıtlı olması beni bir tık üzüyor. Kısıtlı olduğu için de ben bu karakteri maalesef D'ye koyuyorum. Hani çok kısıtlı geliyor bana bu karakter oynanış açısından. Bu yüzden D'ye koydum. Üzgünüm Aloy. Keşke E yeteneğim bu kadar i-, işkence olmasaydı <laughs> benim adıma. Itto. Itto'yu daha çok farklı hesaplardan oynadım. Ama karakterin oynanışı yani bana çok fazla hitap etmiyor diyeyim. Arkadaş karakterlerin çok fazla hastası değilim. Şimdilik yeni çıkan karakterler için diyeyim en azından. Şu zamana kadar çıkmış olanlardan bahsedeyim. Hani Itto Düz vuruş atıyorsun. Daha sonra charge'da abanıyorsun. Karakteri biçiyorsun ediyorsun. Hasar konusunda gerçekten çok efektif. Fakat dediğim gibi bana çok fazla hitap etmiyor. Ama Ushi'si gerçekten çok hoş. Sırf Ushi'si için Itto'yu A'ya koyuyorum. Ushi'nin o yere koyduktan sonraki yaptığı dansa bayılıyorum. Orası ayrı bir mesele. Şimdi Goro'ya geldik. Goro'nun oynanışı da çok basit kalıyor ya. Bu karakter de kısıtlı mı? Evet, bir tık kısıtlı. Neden? Yanına illaki Geo karakterler veya defanstan faydalanabilen karakterler gerekiyor. Bu açıdan güzel bir destek mi? Güzel bir destek. Yalan değil ama hani ultisi de E'si de aynı mantıkta olan bir karakter. Bu yüzden oynarken hiçbir şekilde keyif alamıyorum. Ne yapıyorum? E'ye basıyorum, enerji yeniliyorum, bir daha ulti açıyorum. E'nin daha güçlü versiyonunu kullanıyorum. Keşke daha farklı mekanikleri olsaydı daha eğlenceli olabilirdi ama bu yüzden maalesef Goro'yu C'ye koymak zorundayım. Hani Thoma ile birazcık aynı mantıkta bu karakterde. Thoma da E basıyor kalkan oluyor, ulti basıyor kalkan oluyor, üstüne bir de vuruş kazandırıyor gibi. O yüzden çok da fazla beğendiğim bir özellik değil maalesef. Johnny. Johnny kesinlikle çok güçlü bir karakter. Hani kalkanı zaten oyundaki en güçlü kalkana sahip. Rakiplerin direncini kalkanı aktif olduğu sürece kırabiliyor. Ultisiyle beraber rakipleri taşlaştırabiliyor. Harbiden oynanışı güzel diyebileceğim bir karakter. Johnny oynarken eğleniyorum. Kesinlikle gayet keyifli geliyor. Rakipleri taşlaştırması hoş. Kalkan açtıktan sonra rahat rahat takılabiliyorsunuz. Hiçbir sekteye uğramadan etkilenmiyorsunuz. Bu yüzden kesinlikle Johnny çok fazla kolaylık sağladığı için S. Yoimiya. Yoimiya yani tatlı bir seslendirmene sahip. Görünüş de çok hoş. Ama ben de Hu Tao olduğu için Yoimiya'ya hiç sıcak bakamadım. Çünkü Yoimiya birazcık bana kalırsa Hu Tao'nun yaylı versiyonu olduğu için ben karaktere çok sıcak bakamıyorum ama karakter vuruş animasyonları çok güzel bir vuruş animasyonu sahip olan bir karakterimiz. Yani Hu Tao çıkarmamış olsaydım kesinlikle Yoimiya'yı basar mıydım? Basardım. Vuruş animasyonu gerçekten çok hoş. Charge'da da oynayabilsin isterdim ama bu karakterin. O Charge'da çıkarmış olduğu havai fişekler çok hoşuma gidiyor, takip edebilme özelliği. Bunun dışında karakterin tasarımı hoş. Oynanışı güzel. Nereye koyarım? A'ya koyarım Yoimiya'yı ya. Koysam koysam. A uygun olur bence Yoimiya için. Yanfei. Yanfei'deki benim en büyük hayal kırıklığım animasyon iptali olmaması bu karakterde. Animasyon iptalini yapamadığınız için de charge'larınız iptal olabiliyor çok basit bir şekilde. Örneğin siz charge attack yaparken bir yandan da rakibin saldırısını dodge'lamak isterseniz sadece rakibin saldırısını dodge'layabiliyorsunuz. Charge atağınız iptal oluyor. Ama hasar konusunda gerçekten Yanfei çok sağlam bir hasara sahip olsa da ben animasyon iptali yapamadığım için ve bu duruma gerçekten sinir olduğum için karaktere B'yi koyuyorum. Bir de bana çıkmadığı için. Evet, hesabımda hala Yanfei yok. Bu karakter en son bir nokta beşte zaten ilk geldi. bir nokta beşten beri Yanfei'ye sahip olamadım. Mona'ya sahip olamadım gibi ama Mona bir nokta sıfırdan beri var, orası ayrı mesele. Neyse. Xinyan.
Yani karakteri build kasabileceğiniz seçenekler fazla. Kimisi sırf kalkan oynuyor, kimisi fiziksel hasarı oynuyor, kimisi ultisindeki pyro hasarını oynuyor. Build açısından seçenekli olduğu için bana kalırsa hoş ama karakterin potansiyeli diğerlerine göre daha az tercih edilmesine sebep oluyor. Yani Xinyan eğlenceli mi? Yani Gorou ve Thoma'ya kıyasla biraz daha eğlenceli diyebilirim kendi adıma. Bu yüzden Xinyan'ı B'ye koyuyorum, karakterin kendisini. Bir ara kasacağım Xinyan'ı umarım. Konsolata ama hala kasmadım. Xingqiu. Favori karakterlerimden birisi. Dedim ya ben çağrıcı karakterleri seviyorum. Alanda olmasa bile hayvan gibi hasar yapıştıranları seviyorum ve Xingqiu alanda olmadan hayvan gibi yapıştıran, hasar yapıştıran en iyi dört yıldız karakterlerden biri olabilir. Hani ultisinde siz bazen kılıçları iki, ikişer ikişer vuruyorsunuz, kimi zaman üçer üçer vuruyorsunuz eğer konsoltı ise. Hani hasar belki de az gözüküyor olabilir ama toplam hasarı muazzam yüksek oluyor Xingqiu'nun. Ve karakterin uyguladığı Hydro o kadar güzel ki. Her şeyde kullanabilirim Xingqiu'yu. Ben bu kafada bir insanım Xingqiu konusunda. Zaten benim çıkardığım ilk dört yıldızlardan birisiydi kendisi. Seve seve kullanırım her partimde. Zaten çıkartmış olduğum günden beri bir ara bir etkinlik vardı Genshin'le ilgili. Sen şu karakteri hangi gün boyunca kullandın diye. İşte o zamanlar Genshin Impact çıkalı üç yüz seksen gün falan geçtiyse ben Xingqiu'yu zaten üç yüz kırk üç gün boyunca kullanmışım. <laughs> Ötekilerde de büyük ihtimalle ya parti denemişimdir ya da vaktim olmadı diye parti değiştirmek zorunda kalmışımdır. Farklı bir şeyler yapmışımdır. Siz düşünün artık Xingqiu'yu ne kadar seviyorum. Evet, gelelim şimdi Xiao'ya. Xiao tasarım olarak çok güzel. Oynanış olarak muazzam bir keyif veriyor kesinlikle. Ama bu karakterin daha güzel bir sete <laughs> ihtiyacı var. Yeni gelen set o kadar da güzel taşımıyor bu karakteri. Tamam Xiao'ya set istedi herkes kaç yamadır. Ya bu karakter hiç özel set gelmedi etmedi falan deniliyordu. Vermilion Hereafter geldi, o kadar da güçlü değil. Ha yine potansiyelini arttırmasına yardımcı oluyor. Özellikle iki Anemo, iki Geo partisi yaparsanız Vermilion Here, Hereafter güzel bir atak bonusu sağlıyor size. Oradaki atak açığını kapatabiliyor Bennett'siz partilerde ama yine de daha iyi bir set gelebilirdi bu karaktere. Fakat ben yine de S artı diyorum çünkü karakterin oynaması gerçekten çok keyifli. Seviyorum. Xiangling, oyunun hilelerinden birisi olan bu karakterimiz gerçekten bozuk. Yani bu karakterin muazzam bir hasarı var. Kimi zaman beş yıldız karakterlerden oluşan partiler kuruyorum ama Xiangling'in National Partisi kadar hızlı dönemiyorlar. Çünkü Xiangling'in National Partileri yok ediyor gerçekten. on ikinci katın zaten ilk kısmında göstereceğim Xiangling Partisi'ne hazırlanın. Spiral Abyss videosunu yakın bir zamanda çekemiyordum çünkü aile evindeki internet bayağı bir ölü. Yaratıklar geç doğuyor, geç ölüyorlar maalesef, hasar geç işliyor vesaire diye. O yüzden Spiral Abyss videosunu bekletmiştim. Fakat güzel bir Spiral Abyss videosu görmeye hazırlanın çünkü Xiangling ile beraber yok etmeye geliyorum ve Xiangling'i S'e koyuyorum. Gerçekten keyif aldığım bir karakter bu da. Ve her mızrak bir karaktere gider mi arkadaşlar? Hepsini kullanabiliyor. Venti.
Hmm, yani Venti de ilk beş yıldızlı karakterde. Oyuna gelmiş olan ilk beş yıldızlı karakterimizdi. Event Banner karakteri olarak bahsediyorum. Karakter rakipleri bir araya toplamasıyla gerçekten muazzam bir keyif veriyor. Oyunu yine kolaylaştırabilen karakterlerden birisi. Ama son zamanlarda özellikle Venti'nin hortumuna yakalanmaya bayağı bir karakter gelmeye başladı. Bu her ne kadar can sıkıntısı olsa da yine hepsinin çok katında fazlasıyla güzel iş yapıyor. Bu yüzden Venti'yi ben S'e koyuyorum ve gerçekten ultisi güzel bir keyif veriyor. Rakipler için hapsedildiği sürece elbette. Childe. Childe'ı sevdiğim birçok yön var. Sevmediğim de birçok yön var. Karakterde kritik kaçırdığınız zaman Riptide tetiklemediğiniz için sinir oluyorsunuz. Eserlerini kasması işkence. Harbiden crit rate'li bir yaya ihtiyacınız var. Pasifi tetikleyebilmek için. Çok god roll eseriniz yoksa elbette. Güzel yanları şu, en iyi hidro uygulayıcı karakter. Bu sayede Shining gibi bir karakterin partisine koyduğunuz zaman muazzam bir şekilde yok ediyorsunuz. Hani mesela Shining, Albedo, Childe yaparsınız. Ekranda hasar görmekten oyunu göremezsiniz. O kadar keyif verici bir hal oluyor ama bu karakter kasılması işkence bir karakter olduğu için çok da fazla sevemiyorum. Biliyorsunuz ilk çıkardığım beş yıldızlı event karakteri de Childe'dı ama A. Kasamıyorum oğlum ben seni. Olmuyor yani. Normalde çok güçlü bir karakter, ben bunu kasamıyorum. Sucrose. Ya Sucrose dört yıldızlara göre bence en efektif desteklerden birisi. Elemental Mastery'sini paylaştırabildiği için olsun, konsult özelliğiyle beraber damage bonus kazandırabildiği için olsun. Yeteneğin kullanımı da ben de, bence hoş. Hani rakipleri bir kitle kontrol etkisini sürekli uygulayabiliyor. Üstüne ultisiyle rakipleri içeri çekip bir daha uygulayabiliyor. Arada düz vuruşların kaçmasına sebep olabiliyor ama. Olur da yıkım menzilli karakter oynuyorsanız. Tam zıpladıkları esnada vuruş attığınızda bazen yetenekleriniz ve vuruşlarınız kaçabiliyor. Ama onun dışında beğendiğim bir karakter, rakipleri bir araya topluyor ediyor diye. Bu yüzden ben Sucrose'u yine A'ya koyuyorum çünkü sık sık kullandığım bir karakter kendisi. Sayu. Keşke E yeteneği biraz daha işlevsel olsaydı. Fightlar için diyorum. Dünyada gezmek için E yeteneği çok işlevsel ama dövüşler için E yeteneği daha fazla işlevsel olsaydı ben bu Sayu'yu çok sık bir şekilde kullanırdım. Aslında eğlenceli bir karakter fakat işte daha da güzel yapılabilirdi. Anemo ve şifacı olması aslında büyük bir avantaj kazandırıyor dört yıldızlı olarak. Hani Ayaka'nın yanında mesela Rosaria Chongyun gibi bir karakter kullanmak istersiniz. Dayananınız yoktur. Sayu burada güzel bir şekilde devreye girer. İyi iş görür yine. Fakat ben Sayu'dan çok daha güzel performans beklerdim. İlk, ilk gördüğümde aha dedim, bu, bu karakter Anemo hızıyla beraber rakipleri biçer geçer şifacı olsa bile. Hani güzel bir destek sağlar. E M paylaştırmasa bile kesin bir şey paylaştırır. Yetenek hızı falan paylaştırır diye düşünüyordum. Yetenek hızından da kastım işte bekleme süresini azaltma falan yapar diye düşünüyordum da. O beklediğim de çıkmayınca maalesef Sayu'ya karşı olan oynanış beğendim. Bayağı bir gerileri düştü. C ya da D derim ben Sayu'ya şu anda. Ama C diyeyim, dünyada arada hızlı bir şekilde geziniyor. O yüzden hoş oluyor yani. Konseki Jane'le beraber uçuyor burada.
Kokomi. Kokomi ilk çıktığında çok sağlam linç yemişti. Bayağı sağlam linç yedi. Bu karakter neden hiçbir şeyde kullanılmıyor, edilmiyor? Bu karakterin neden bu kadar fazla geride problem var diye daha sonra Ocean Clam seti geldi. Karakterin şifa ile beraber D P S atması da sağlandı. Ama bu karakterin ultisi gene çok sık bir şekilde kullanılmıyor. Çok kişi tarafından diyeyim en azından. Destek potansiyeli daha çok ön planda. Thrilling Tales of Dragon Slayers veriyorlar. Dört parça işte Tenes de atıyorlar. Ondan sonra E'ye bas, daha sonra bana hem şifa bas hem atak bonusu kazandır diyorlar. Yani bu karakteri daha güzel bir silah tasarlayabilirlerdi bana kalırsa. Donut güzel bir silah olsa da Thrilling Tales of Dragon Slayers destek şeyinde direkt geçiyor. üç yıldızlı bir silah bence beş yıldızlı silahın potansiyelini geçememeli diye düşünüyorum. Bu yüzden Kokomi'yi bence karakter tasarımı olarak çok güzel tasarlamış olsalar da ben hala karakterin kendi ihtiyaç duyduğu kitleri çok da iyi tasarlayabildiklerini düşünmüyorum. Ama yine de Freeze komplarında çok güzel bir şekilde iş yapıyor. Fakat ben Kokomi'ye B derim ya. Ya da A da diyebilirim aslında. Ya ikisi arasındayım ben daha çok. Hani Kokomi E açısından, ulti açısından güzel tasarımlara sahip olsa da oynanışını beğensem de işte bir yandan da karakteri kit yapamamaları beni çok üzüyor ya. Silah kiti bile o kadar iyi değil ama sonuçta biz burada karakterin beğentisinden bahsediyoruz. Ben bu yüzden A derim. Karakteri beğeniyorum ya. Rosaria. Işınlanıp vurma olayı gerçekten güzel. Rakibin arkasına geçtiğinde kritik kazanma olayı da güzel. Ultisiyle kritik paylaştı. Bu da gayet güzel bir özellik. Bu yüzden Rosaria'nın olayı bence hoş. Ben çok sık bir şekilde Rosaria'yı kullanıyorum zaten. Görüyorsunuz. Main D P S oynanabiliyor, sub D P S oynanabiliyor. Alandan çıksa bile uzun süreli sağlam bir hasar yapıştırabildiği için, Xiangling ile beraber reverse melt yapabildiği için S. <laughs> Kesinlikle Xiangling ile beraber kullanılan sağlam karakterlerden birisi olduğu için severiz ederiz. <clears throat> Razor. Hmm, yani Razor bizim kurtoğlumuz. Yani güzel. Başlarda sık oynadığım dört yıldızlı karakterdi. Ama işte bazen kimi zaman partisini Bennett atmanız gerekiyor. Farklı bir şey yapmanız gerekiyor. Overloaded atıyor diye rakibi on metre uzağa fırlatıyor ve o yüzden kendi duruşları çok fazla gecikiyor. Ultisi boşa zaman geçiyor diye. Ve Razor'a her zaman çok fazla sıcak bakamıyorum. Ha, Pyro karakter koymazsınız, sorun çözülür. Bu da olabilir ama başlarda eğlensem de şu an artık Razor'dan o kadar da fazla haz alamıyorum diyebilirim. Yeni çıkan karakterlerden ötürü bu da tamamen. Eskiden olsaydı Razor'a derdim ki A ya da S ama şu an o kadar güzel karakter çıktı ki Razor'a o seviyelere maalesef koyamam kendi gözümde. Bu yüzden <laughs> Razor'a B diyorum. Raiden. Bunu sorgulamaya gerek var mı? Bence direkt S R T'ye koyup <laughs> geçebiliriz. Karakteri ne kadar çok sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz zaten. Oynanış açısından, mekanikleri açısından. O, ya ben zaten farklı silah kullananları da çok fazla seviyorum. Childe var bu durumda ama Childe'ın sebeplerini söyledim. Çok fazla kanser etti bu karakter beni. Kendisini hala kasamadım diye. Ama Raiden'in gerçekten mekanikleri çok hoşuma gidiyor. Ace'in mekaniği olsun, rakipler, yani takım arkadaşlarınızın ulti hasarını artırıyorsunuz. Onların ultilerinden siz de faydalanıp sizin de ulti hasarınız artıyor. Muhteşem bir mekanik. Kesinlikle Raiden S artı benim için.
Konuşmuyorum bile bu konu hakkında. Amber. Ee, Amber başlangıç karakteri olarak yani fena değil. Puzzle'ları çözmemizde elbette güzel bir şekilde yardımcı oluyor ama kimi zaman Bennett elde ediyorsunuz. İşte ne bileyim Yanfei elde ediyorsunuz. Amber maalesef unutulan bir karakter oluyor. E tabi başlangıç karakter olduğu için potansiyelinin konsuz bir şekilde geride olması normal. Yani ben bu karakterde eğer konslarımı çok fazla çıkarmış olsaydım Amber'ı sık oynar mıydım konsalt olsa? Oynayabilirdim. Hani mesela Elegy for the End çıkarırsanız Amber'ın potansiyeli epey bir sağlam oluyor aslında. İki Pyro bonusunu verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Shore Party'de Elegy for the End'in pasifini rahat çalıştırıyorsunuz. Eğlenceli oluyor. Fakat işte Amber'ın oynanış potansiyelini ben çok daha fazla iyi göremedim. Kendim çok fazla konsol sahip olmadığım için. Bu yüzden Amber'ı C'ye koymak durumundayım diyeceğim de. Amber'ı da D'ye koyarım ya. Diğerlerinin kıyasla bana daha fazla geride kalıyor da. Qiqi'nin neden D'de olduğunu sorgulamayın. Hepimiz çok iyi biliyoruz bunun sebebini. Noelle. Noelle de yine başlangıç olarak konsoları birazcık geride kalsa da konsolda olduktan sonra tamamen bir canavara bürünüyor. Bu yüzden Noelle konsolda olduktan sonra muazzam bir keyif veriyor. Oh, kalkanımı kasıyorum, defansımla kafasını kafasına vuruyorum dediğiniz için benim beğendiğim bir karakter. Bu yüzden A'ya koyarım. Hala konsolt olmadı. Konsol üç nasıl konsol üç o kadar fazla Noelle laneti yapıştı insanlara, bana hiç gelmedi, merak ediyorum. Ningguang. Ningguang'taki eski o ulti bug'ı çok iğrenç bir şeydi. O zamanlar Ningguang'ı çok sık oynardım. Ondan sonra <laughs> bıraktım zaten. Karakterin ultisini düzelttiler. Ben karakteri bıraktım. Ultisi o kadar fazla sık kaçıyordu ki ben artık karakterden soğumuştum. Ya yine mi kaçtı, yine mi kaçtı diye. Oynanış olarak, tarz olarak beğendiğim bir karakter. Gerçekten tasarım hoş bir karakter. Fakat B mi derim, A mı derim? Ningguang bana daha çok B'de hitap ediyor ya. Eskisi kadar karakteri beğenemiyorum oynanış açısından. Bana çok hantal kalıyor birazcık Ningguang. Öteki büyücülere kıyasla da. Mona'yı şu an C'ye koymak istiyorum. Ya da D'ye. Yani ya D'ye koyacağım bana hiç gelmeyip Qiqi ile beraber sürünmesini isteyeceğim. Ya da C'ye koyacağım diyeceğim de Mona güzel karakter ya. Ya çıksa sağlam bir şekilde oynarım. Tyrell'ın Tales of Dragon Slayers veririm gerekirse. Üstüne dört tenesi de bile veririm. Hani Mona'yı ben destek kölesi olarak da kullanabilirim. Gider ulti hasarını maksimum hasarda oynayabilirim. Ref beş Visit sağ olsun. Ama hiçbirini deneyemiyorum. Bana gelmiyor. Fakat ben Mona'nın tarzını beğeniyorum. Her ne kadar gelmese de. Maalesef. Traveler'ı zaten koymuştuk. Lumine'i de yanına ekleyiverelim madem böyle. Ama Lumine bir tık daha ön planda olabilir. Villain olarak ekleyebilirsek <laughs> Lumine'i buraya koyabilirim. Neyse. Lisa. Yani Lisa bana kalırsa çok hantal kalan karakterlerden birisi daha. Hani büyücülerde en çok hantal kalanlardan Ningguang'dan bahsettim de Lisa bir tık daha hantal kalıyor olabilir beginner karakter olduğu için. Ve Lisa'daki en büyük sorun işte konsolara sahip olmamak. <laughs> Konsol altı yapmak gerekiyor. Fakat yine Kagura ile beraber keyif alıyorum karakterde. Orası ayrı mesele. Güzel vuruyor. seksen doksan K en az yapıştırıyor. Bu yüzden <laughs> yine C diyebilirim. Kagura'yı verimli kullanabildiği için.
Sara. Sara'nın tarzı hoş. Oynanışını beğeniyorum. Ama buff süresi o kadar kısa ki altı saniye ne ya? Zaten karakter ulti atıyor. Ultisi bitene kadar zaten bir iki saniye geçiyor. Hangi ara ben buff'ı kullanacağım? Öteki karakterde ulti kullanırken zaten ilk bir saniye animasyona geçiyor. Yae Miko böyle işte seni izliyorum diye ultisini atarken ultisi patlarken zaten buff'ın üç saniyesi falan iki saniyesi falan kalıyor. E neyle vuracağım ben daha? Bu buff süresi konusunda ben bayağı bir sinir olsam da yine karaktere S derim ya. Sağlam vuruyor. Bayağı sağlam vuruyor. Beğeniyorum Sara'yı bu konuda. Beğeniyorum kesinlikle. Ultisindeki o çoklu patlama özellikle. O konsol özelliğini çok fazla beğeniyorum. Klee. Klee'nin oynanışı ikinci... Pardon, ben bu arada ilk Albedo çıkarmamıştım sanki. Ben Albedo değil Klee'yi çıkarmıştım. Doğru ya, özür özür. Klee'li hesaba Albedo'mu çıkarmıştım. Yo. Ha, Klee'li ve Albedo'lu hesap farklı hesaplardı, doğru. Klee ikinci yan hesabımdaki aldığım ilk beş yıldızlı karakterimde. Oynanışı gerçekten keyifli. Gerçekten çok eğlenceli bir karakter. Ultisinde birazcık alana bağlı olsa da hani takımınızda Xingqiu, işte Diona gibi off-field'dan da hasar verip sizi destekleyen karakterler olduğu mu çok güzel, eğlenceli bir karakter oluyor. Charge animasyon iptali olduğu için kesinlikle benim için S. <laughs> Kesinlikle. Hani rakibin saldırısını dodge'larken bir yandan vuruş yapabiliyorsunuz. O açıdan çok kullanışlı oluyor. Klee bana kalırsa çok da seviyorum oynanışını. Keqing. Arkadaşlar ben elektro karakterleri birazcık fazla seviyorum. Keqing benim ilk standart karakterimdi. İlk, hatta direkt ilk beş yıldız karakterim de ana hesabımda. Çok da oynamasını beğendiğim bir karakter. Özellikle Geo Kulusları, Anemo Kulusları o zaman yeni yeni toplamaya başlamıştım. Bayağı bir faydasını gördüm Keqing'in. Hala da oynarım. Keqing kostümünü de aldıydım. Genesis kristalleri biriktirip Welkin'den. Keqing'i seviyorum. S artı. Keşke daha güzel bir buff gelse Keqing'e. Hiç gelmedi ama gelmesini istiyorum. Ya Keqing kaslandırılmalı bence. Diluc'un, Mona'nın inanılmaz gerisinde kalıyor ama çok beğeniyorum karakterin tarzını. Ayaka. Ayaka gerçekten çıkardıktan sonra ben bunu neden daha önce çıkarmamıştım demiş olduğum karakterlerden birisi olsa Raiden'e es geçemezdim kesinlikle. Ama şu anda da çıkardım ve gerçekten çok eğleniyorum. Yerin altına girebilme mekaniği hoşmuş ama alışması birazcık uzun sürdü. Yine de S artı koyarım ya. Ayaka eğlenceli. Beğendiğim bir karakter. Oynamasından keyif alıyorum. Kaeya. Kaeya son zamanlarda çok fazla oynamaya başladığım karakterlerden birisi. Hani Cryo uygulayıcı olarak özellikle on ikinci katta gerçekten güzel bir iş görüyor. Lanet Lecter'lara karşı. Bu yüzden ben Kaya'yı yine B'ye koyarım ama Kaya'da konsole sahip olduğumuz net A'ya çıkar ya benim oynanış gözümde. Ha, benim de birkaç tane konsol var aslında. Ben Kaya'yı A'ya koyarım. Ha, oynanış açısından karakteri seviyorum. Gerçekten eğlenceli geliyor bana. Kazuha ben hiç tartışmaya bile gerek yok. S artı.
Arkadaşlar Kazuha'da havada bile E atabiliyorsunuz. Gayet eğlenceli bir karakter. Ve bu karakter kadar güzel sivil atan bir karakter, evet Venti var ama bu karakter kadar güzel bir elemental hasar bonusu kazanan bir karakter yok. Bozuk bir karakter. Destek açısından gerçekten çok iyi. Çıkarabiliyorsanız çıkarın. Ş- şiddetle öneriyorum o derece. Jean. Karakter Anemo. Çok güzel şifa basıyor. Cons ikiye sahip olduğum için burada çok fena sarıyor. Saldırı hızı da verdiği için kesinlikle S. Keyif alıyorum karakterden. Hu Tao. Hu Tao zaten hala karakter benim kanalın logosunda var. Banner'ında var. Elbette S artı. Tartışmaya bile gerek yok. Hu Tao'yu hala çok seviyorum. Oynamayı seviyorum. Ganyu. Oynanış açısından, eğlence açısından kesinlikle bu da S artıya girecektir. E'sinin mekaniği hoş. Ultisi çok güzel. Özellikle ben Ganyu'nun seslendirmelerini epey bir beğeniyorum. Sesiyle bence karakterin uyumu çok çok güzel. Hu Tao'da da aynı şekilde. Kesinlikle bu iki karakterin seslendirme ve karakter uyumu harika. Fischl. Fischl ben S'e koyarım bu arada. Fischl da benim ilk çıkardığım dört yıldızlardan biriydi ve en çok kullandığım dört yıldızlardan biri aynı zamanda. Eula. Dedim ya ben, bana arkadaşlar çok fazla hitap etmiyor. Güçlüler, iyiler. Ama Eula yine Itto'nun bir tık üstünde benim için. Bu yüzden Eula'yı yine A S'e koyabilirim. Ama benim karakteri birazcık sıkıştırmam gerekiyor. Çünkü bir tık fazla açık açık koymuşum. S'e koyabileceğim yer kalmamış. Benim sevdiğim bayağı bir karakter varmış. Ben onu da görmüş oldum şu anda ama. Sevmediğim karakterler arasında üç karakter var şu anda. Bakalım. Dördüncü yakında gelir. <laughs> Diona. Diona'nın kalkanı çok güçlü. Hani ultisi de güzel iş yapıyor ama Diona'yı ben oynanış açısından pek beğenemiyorum bu arada. Gerçekten B ya da C derim. Diona'yı beğenemiyorum çünkü. Gerçekten eğlenceli gelmiyor. B diyeyim. Ya yine karakteri sık kullandığım zamanlar oluyor. Ama Diona, özellikle Eula'nın partisinde de B bana kalırsa. Eğlence açısından. Pek bir şey yok çünkü karakterin. Ya şimdi diyeceksiniz Fischl'ın da pek bir şey yok. Ama arkadaşlar ben Summoner, Necromancer karakterlerin hastasıyım ve Fischl Summoner bir <laughs> karakter, bu yüzden gözümde bayağı bir yüksek yerlerde. Diluc. Şimdi diyeceksiniz Diluc da Anka çağırmıyor mu? Diluc Anka çağırsa bile tüm wishlerimi mahvediyor ya. Ya Qiqi mahvediyor ya bu mahvediyor. Yani ben ne yapabilirim? Ama oynanış açısından kesinlikle Diluc eğlenceli. Fakat S R T'ye konulacak kadar eğlenceli değil bana kalırsa S derim. Barbara. <laughs> Hayır ya. Ama Barbara'da E basınca donmaktan çok nefret ediyorum ve bana çok geç çektirdi bu karakter. Gerçekten çok çektirdi. Fakat biz artık Barbara'yı bu kanalda meme haline getirmiş bulunmaktayız. Bu yüzden ayıp olmasın karaktere C diyelim.
<laughs> Hayır, bir de işin komik tarafı Spiral Abyss'in on ikinci katına en iyi Barbara ile dönüyorum. <laughs> Neyse ama çok beğenmiyorum oynanışını, onu bilmiş olun yani. Beidou. Kalkan mantığı, peri mantığı çok fazla hoşuma gidiyor kesinlikle. Keşke oyuna çok daha güzel mekanik şeklinde eklenebilse diye ümit ediyorum. Etkinlikte çok fazla beğenmiştim. Son yaptığımız peri etkinliği bayağı bir güzeldi. Bu yüzden Beidou A. Bennett. Ya Bennett gerçekten çok sağlam bir destek olsa da ben oynanış konusunda çok da fazla meh derim. Bennett'i daha A'ya koyarım. D P S açısından da güzel işler yapabiliyor kesinlikle ama Bennett'i çok da fazla hype'lı bir karakterim diyemem. Hani kostüm çıksa pek de almayı düşünmem gibi. Chongyun. Chongyun da aynı şekilde özellikle sizin oynanışınızı kimi zaman kısıtladığı için bazen geri planda kalabiliyor maalesef karakterimiz. Kimi zaman da çok fazla ön plana çıkabiliyor. Yani Cryo hasarına odaklanmak istediğiniz zaman ve düz vuruşlarınızı Cryo yapmak istediğiniz zaman yakın menzillilerin vazgeçilmez karakteri. Fakat ben Chongyun'dan çok fazla keyif alabiliyorum diyemem. Ağır kılıçlı kullanıcı yine maalesef. Bu yüzden aşağı sıraya aldık. Yunjin. Ya Yunjin'in oynanış tarzı bana hiç şey gelmiyor ya. Nasıl desem, eğlenceli gelmiyor. Karakter yine güçlü bir buff sağlıyor, kazandırıyor ama karakterin oynanış tarzı... Yani peri mantığı hoş da ve Beidou'daki kadar güzel peri mantığı yok. Ultisi çok boş geliyor. Hani ultisinin bir efekti yok. Kalkan. Hani şey işte böyle buff. Böyle boş animasyon kullanmışlar sanki karakterde. Biraz daha havalı bir şeyler olabilirdi sanki önceden. Özellikle böyle bir renkli bir karakter çok daha güzel şeyler yapabilirlermiş. Bu yüzden B'ye koydum. Evet, en çok beğendiğim karakterlerin listesi şimdilik böyle. Peki sizin bu listede karakterleriniz hangi sırada, en çok beğendiğiniz karakterler hangileri, görüşlerinizi merak ediyorum. Siz de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.